Şimdi Süreyya Üzmez'le buluşacağız. Ee, özellikle iftarda çorbayla başlamamız gerektiğini e, söyler uzmanlar. Balık çorbası olursa daha da şahane olur. Çünkü omega üçün ihtiyaç duyulduğu bir aydır e, Ramazan ayı oruç tutanlar için. E, balık çorbası tarifi verecek Süreyya Üzmez.
Türk mutfağında en çok sevilen yemeklerden bir tane çorbadır. Ramazan ayında genelde insanlar balık yemekten, balık çorbası içmekten imtina ediyorlar. Halbuki bu vereceğim tarifte gerçekten inanılmaz derecede besleyici maddeler var içinde. Sebze var, balık var, sarımsak var, saf tereyağı var. Her şey var. Tam bir iftar yemeği. Bulyon, balık bulyonu. Bunun tarifini daha önce vermiştim. Balığın kafasından ve kılçıklarından tülbente sarıp sıcak suda kaynatıyorsunuz. Bu rengi alıyor sebzelerle beraber. Sebze tozu, tereyağı eritilmiş, sarımsak ince kıyılmış. Püf noktalarından bir tanesi elma suyu, safran, defne yaprağı, tane karabiber, sarı kırmızı yeşil biber ve içinde ayrıca kereviz sapı var. Balığın kemiğe yapışan et kısımlarını, yanaklarını ve kafasındaki tüm etleri ayrı bir yerde tülbente sarıp pişirdik, tek tek ayıkladık. Bakın bu da haşlanmış balık eti. Evet, bulyonun üzerine diğer malzemeleri koyuyoruz. Tereyağı, sarımsak, elma suyu, safran çok az olacak. dört beş dal. Tane karabiber, defne yaprağı. Bunu karıştırıp otuz beş kırk dakika kadar kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra kırmızı, sarı, yeşil biber ve kereviz, kereviz sapının olduğu doğranmış sebzeleri katıyoruz. Karıştırıp pişirmeye devam ediyoruz. Sebzeleri kattıktan sonra en fazla dört dakikaya geçmesin. üç dört dakika kalsın ki kaynar suyun içinde. E, dişimize birazcık sert gelsin sebzeler. Sebzelerin besin değerinin tamamen yitirilmesini ve lezzetinin azalmasını istemiyorsanız biraz e, sert olmalı, dişimize gelmeli. Ayrı bir yerde haşladığımız balıkları katıyoruz. Evet, piştikten sonra da servis anında tane karabiber, yeterince tuzu ekleyerek balık çorbasını tatlandırabiliriz. Sebzeler dişime dokunuyor. Lezzet tam beş beş.
Beş beşlik tarifleri için Süreyya Üzmez'e teşekkür ediyoruz ve şimdi reklama gidiyoruz.